Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı başka kelimelerle şunu diyor. Buradaki paylaştığım her şey grafiklere bakarken gördüğüm, anladığım, onların bana fısıldadıklarıdır. Kesinlikle al sat tavsiyesi değildir. Siz de bunları araştırın, sorun soruşturun. Özellikle işlem yaptığınız aracı kurumunuzdaki yatırım danışmanınıza sorun ve ondan sonra kendi kararınızı verin. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen like yapın. Varsa çevrenizde borsa ile ilgilenen dostlarınızla paylaşın. Paylaşırsanız sevinirim. Yorumlarınızı, önerilerinizi de videonun altında yazılı olarak benimle paylaşmanızdan mutluluk duyarım. Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları. bir Mayıs Emek ve İşçi Bayramımız kutlu olsun. Geçtiğimiz hafta dört gün borsa açıktı bir Mayıs nedeniyle ve gördüğünüz gibi yüz bin sekiz yüz otuzun üzerine çıkıldı, orada tutundu ve son borsa işlem günü Perşembe günü elli günlük hareketli ortalamaya kadar bir gevşedi fakat gene kapanış yüz binin üzerinde oldu. Buradaki yüz bin sekiz yüz otuz diyoruz. Bunun önemine bir bakalım arkadaşlar. Bakın yüz bin sekiz yüz otuz gördüğünüz gibi önemli bir seviye. Çok sayıda test edilmiş. Bunların hepsi bir test noktası ve oldukça da uzun süre, iki yıldan uzun üç yıl, iki bin on yedi başından başlıyoruz. Dolayısıyla burası güçlü bir direnç. Bu direncin kırılması durumunda daha önceden belirttiğim gibi borsamız hakkında daha olumlu olabileceğim. Direnç kırılmasının şartlarını hatırlayacaksınız. Direncin üzerinde en az üç gün üst üste kapanış ki bu şart gerçekleşti. Gördüğünüz gibi. Şuraya bakalım yalnız. Evet, burada yüz bin altı yüz yirmi bire gelmiş olmasına rağmen direncin üzerinde üç gün üst üste kapama şartının gerçekleştiğini kolaylıkla söyleyebiliriz. İkinci şartımız dirençten yüzde üç beş oranda uzaklaşma. yüz bin sekiz yüz otuzdan yüzde üç uzaklaşması demek en azından yüz dört bin civarında bir seviyenin görülmesi demektir. Ki o görülmedi. Ve gördüğünüz gibi bu yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar burada direnç olarak çalışıyor. Üçüncü şartımız da biliyorsunuz kırılmakta olan direncin yukarıdan test edilmesi idi. Eğer bu yüz bin sekiz yüz otuz direnci kırılırsa arkadaşlar güvenle yeni pozisyon açılabilir. yüz bin sekiz yüz otuzun altına, daha doğrusu elli günlük hareketli ortalamanın altına da stop loss koymak şartıyla. Peki hemen bir göstergelerimize kısaca bakalım. R S I'lara bakınca hem on dört günlüğün hem yirmi sekiz günlüğün gördüğünüz gibi tepe seviyeleri de M'yi yaptıklarını görüyoruz. Bu biliyorsunuz önemli. Dipte W ve tepede M yapıyorlar. Bu dönüş sinyalidir ama kesin değildir biliyorsunuz. Sinyal verip dönmeyebilir. Ve her ikisinin de kendi desteğinin altına sarktığını görüyoruz. Ama çok olumsuz olamıyoruz. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi henüz tepeler ve dipler daha aşağıda oluşmaya başlamadı R S I'da da. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir sinyal var. Bu sinyali de yüz bin sekiz yüz otuz önemli bir direnç seviyesi demiş idim. Destek ve dirençlerin civarında ayı ve boğa tuzaklarının çok oluru ile birbirine bağlayabiliriz. Stokastiğe bakınca arkadaşlar aşırı alım bölgesinde M A C D'ye bakalım. Barlar sıfırın üzerinde, bar boyları kısalmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi M A C D As'ta sat sinyali var. M A C D sıfırın üzerine çıkarak al sinyaline onay verdi. Dolayısıyla en başta söylediğimi tekrarlıyorum. yüz bin sekiz yüz otuz önemli bir direnç seviyesidir. Bu direncin kırılması durumunda güvenli pozisyon açılabilir. Direncin altına veya elli günlük hareketli ortalamanın altına stop loss koymak şartı ile. Bakmaya devam edelim ve bir momentuma bakalım. Momentuma baktığımız zaman fiyatın arkadaşlar gördüğünüz gibi son dört beş yıllık seviyelerin iki bin on beşten beri gördüğü en düşük seviyenin altına sarkmadığını görüyoruz. Ama momentumun altına sarktığını görüyoruz ki bu teknik analizde bir olumsuzluk sinyalidir. Bunu bir kenara yazalım. Evet, döviz sepeti bazlı BIST yüz grafiğini açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son iki yıldır bizim borsamız BIST yüz ne yapıyor? bir yirmi beş D S ve bir doksan bir D S aralığında yatay hareket ediyor gördüğünüz gibi. Son tarafa yaklaştığımızda gördüğünüz gibi ara dirence yükselmiş durumdayız.
Bu arada şu yüzde kırk yüzde yirmi altıya bir bakalım. Şuradan itibaren olan düşüş arkadaşlar. Bakın burada gördüğümüz en yüksek seviye on dokuz bin dokuz yüz elli altı D S idi. Buradan yüzde kırk düştük. Nereye kadar? on iki bin sıfır altmış ikiye kadar ve daha sonra bu yüzde kırklık düşüşün yüzde on dördünü geri verdik. Şu anda en tepeden yüzde yirmi altı aşağıdayız ve gördüğünüz şu seviye on dört bin dokuz yüz otuz bir. Burası BIST yüz için arkadaşlar yüz dokuz bin civarına denk geliyor. Evet, BIST yüz haftalık T L bazlı grafiğimize tekrar geri dönünce gördüğünüz gibi uzun vadeli yükseliş kanalının içine tekrar girdiğimizi görüyorsunuz. Ve şu bölgeye dikkat ettiğiniz zaman son iki yıldır, bakın arkadaşlar iki bin on sekiz başlarından itibaren şu bölgede BIST yüzün yani seksen dört bin yüz altı bin aralığında yatay hareket ettiğini görüyoruz. Şurası bir hariç. Peki biz şu anda neredeyiz? Bu son iki yıldır içinde hareket ettiğimiz yatay hareket bandının direncine yakınız. Öyle mi? Bakın direnç yüz altı binde. Biz neredeyiz? Biz buradayız ve yüz bir binden kapanış geldi. Bu koronavirüsten önceki durumdayız arkadaşlar. Koronavirüsün etkisi nerede? Yok. Zaten bu nedenle de bir gevşeme daha beklediğimi geçen hafta sizlere açıklamıştım. Bu gevşemede kritik seviye ne olacak? Şuradaki en düşüğün yani seksen bir dokuz yüz otuz altının altına sarkılacak mı? Yoksa bunun üzerinde bir dip mi yapacağız? Eğer bunun üzerinde dip yaparsak ne olur? Kesinleşir. Kesinleşen nedir? Şudur. seksen dört bin yüz altı bin aralığında yatay harekete devam. Ama eğer şuradaki seksen bir dokuz yüz otuz altının altında bir dip yaparsak daha aşağıdaki destek seviyelerimize doğru gevşemenin devam etmesi beklenmelidir. Peki geçtik burayı. Bir de Standard and Poor's'a bakalım. Dünyanın en büyük borsası. Ne yapmış? Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin dört yüz seviyeleri yakınından satış yemiş ve yüzde otuz beş düşmüş. yüzde otuz beş değer kaybetmiş. Bu kaybettiği değerin yarısını tolere etmiş ve şu anda bulunduğu yer yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların altında iki bin sekiz yüz otuz seviyesinde haftayı kapatmış. Ve Standard and Poor's beş yüzde R S I'lara baktığımız zaman henüz olumlu konumdalar. Yani on dört günlük yirmi sekiz günlüğün üzerinde, fakat yirmi sekiz günlük R S I'da desteğinin altına sarkmış ve her ikisi de başlarını aşağı doğru eğmiş. Aynı şekilde stokastikte de bir olumsuzluk var. Şu dibin daha altına sarkması görüyorsunuz. Aşırı alım bölgesinin altına kaymış. Ayrıca da şuradaki şu dibin daha altına kayması olumsuzluğu büyütmüş. Triggerinin de altında gevşiyor. M A C D'ye bakınca da barlar gördüğünüz gibi sıfırın üzerinde bar boyları kısalıyor. M A C D aslan sat sinyali, M A C D'den de e, trigger'e doğru gevşemeyi görüyoruz. Dolayısıyla burada da Standard and Poor's'ta da benzeri gevşemeyi beklediğimi daha önceden de belirtmiştim. Hemen buradaki grafiği bir haftalığa alalım ve biraz daha uzun vadeli bakalım. Bakın iki bin dokuzdan beri başlamış olan bir yükseliş trendi ve bu yükseliş kanal desteği şu kırmızıyla çizilmiş olan ve ilk defa bu kanal desteğinin altına sarkıldığı yüzde otuz beş gevşeme ile daha sonra gelen tepki alımlarıyla bu kaybedilenin yarısı geri verildi. Şimdi buradaki kritik nokta neresi? Buradaki kritik noktası yeniden gevşemeye başlayınca şuradaki en düşüğün altına sarkılacak mı, sarkılmayacak mı? Buradaki en düşük nereden geçiyor? iki bin yüz doksan birden. Bunun altına sarkılması durumunda artık Standard and Poor's beş yüzde de düşüş trendinin başladığı onaylanmış olacak. Dünyanın büyük borsalarına bakmaya devam edelim arkadaşlar. Sırada Japonya olsun. Grafiğimizi önce bir haftalığı alalım. Gördüğünüz gibi burada da gene iki bin on iki sonlarında başlayan bir yükseliş trendi ve bu trendin sonundaki bir yatay hareket. Bakın yatay hareket bölgesi işaretlenmiş durumda ve korona dalgasıyla birlikte bu uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin aşağı doğru kırılması. Ne olmuş? Ona bakalım. yüzde otuz iki değer kaybetmiş, yüzde otuz iki gevşemiş. Daha sonra bu gevşemenin yüzde on üçünü geri almış. Şu anda gördüğü en yüksekten veya yatay hareket bandının direncinden yüzde on dokuz aşağıdayız. Şu net olarak söylenebilir. Yatay hareket bandının desteği yirmi binden geçiyordu. Direnci, yatay hareket bandının direnci yirmi dört bin idi ve iki yıllık bir süreyle bu arada yatay kaldı Japon borsası.
Ve şu noktada arkadaşlar bakın şurayı birazcık büyüteyim. Şu yatay hareket bandımızı tekrar çizeyim. Bakın şu noktada bu yatay hareket sona erdi. Ne oldu? Yatay hareket bandının desteğini kırdı. Destekten uzaklaştı ve kırılan desteği aşağıdan gördüğünüz gibi test etti. Artık şurada gördüğümüz yirmi bin seviyesi direnç haline geldi. Ve burada düşüşün başladığını söylememize çok az. Peki bir de arkadaşlar D A X'a bakalım. Önce grafiğimizi haftalık yapalım, uzun vadeli. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar iki bin dokuzdan beri devam eden bir yükseliş trendi söz konusu. Şu bölgede bir yatay hareket, neresi orası? on bin üç yüz ile on üç bin altı yüz aralığında ve daha sonra şuraya yatay hareket bandımızın desteğini belirginleştirelim. Ne oldu? Bakın burası da yatay hareket bandımızın direnciydi. Korona nedeniyle satış yüzde kırk değer kaybı. Daha sonra bu değer kaybının yüzde on dokuzunu geri verdi ve şu anda gördüğü en yüksekten yüzde yirmi bir aşağıda. Bu yükselişi arkadaşlar kırılan yatay hareket bandının desteğinin aşağıdan testi diyebiliriz ve düşüş trendinin başlamasını, daha doğrusu başlayan düşüş trendinin devam etmesini bekleyebilir. Altına bakalım. Dolar ons altın son iki üç haftadır şu gevşemeyi beklediğimi söylemiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki ikili tepeye benzer şekilde bir ikili tepe yapıldıktan sonra gevşemenin başladığını rahatlıkla söylenebilir ve gevşemenin, satışın devam etmesi beklenebilir. Bakın bunu R S I'larda da görüyoruz. Ne yapmışlar? Hem on dört hem yirmi sekiz günlük R S I kendi desteklerini aşağı doğru kırmışlar. Ve on dört günlük R S I yirmi sekiz günlük R S I'nin altında ve gevşiyor. Tepelerde daha aşağıda oluşuyor. Stokastik Slow'a baktığımız zaman gördüğünüz gibi o da gevşiyor. elli seviyelerine gelmiş triggerinin altında. M A C D'ye baktığımızda da barların sıfırın altında bar boylarının uzadığını görüyoruz. M A C D aslan onaylı sat, M A C D'den de sat sinyali var. Dolayısıyla ons altında düşüş beklentimiz devam ediyor. Kısa vadeli olarak, uzun vadeli olarak yükseliş trendinde devam etmesini ve düşüşün bin altı yüz dolar seviyesini kabaca buralara kadar devam etmesi beklenebilir. Gram altına bakalım. Gram altına baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi onun da yükseliş kanalının direncinde olduğunu görüyoruz. Burada da gevşeme beklediğimi daha önceden de size bahsetmiştim. Buradaki düşüşün kanal desteğine kadar gelmesini beklemeyebiliriz. Daha doğrusu beklemiyorum. Neden derseniz doları, çünkü dolar kuru, dolar T L kuru yedi liranın üzerine çıktı. Buradaki düşüş şuralara kadar üç yüz elli üç yüz kırk beşlere kadar gelip oralarda kalabilir. Brent petrolde geçen hafta bu yirmi üç dolar seviyesindeki direncin kırılmasını beklediğimi söylemiştim. Sinyallerin o yönde geldiğinden bahsetmiştim. Ve geçtiğimiz hafta gördüğünüz gibi son iki gün yirmi üç doların üzerinde kapanış geldik. Bunun kırılması durumunda yeni hareket bandı yirmi üç otuz altı dolar aralığı olacaktır. Uzun vadede ise Brent petrolün yirmi üç elli yedi dolar arasında kalmasını beklediğimi sizinle paylaşmış idim. Yabancı takas oranına bir bakalım. Ne olmuş bu yükseliş esnasında? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yabancı takas oranı yeni bir en düşük yapmış durumda ve kapanış seviyesi yüzde elli yedi nokta üç ve uzun yıllardır bu seviye görülmemiş. Ne zamandan itibaren? Ta ki sekiz Mart iki bin beşten itibaren, yani son on beş yıldır görülmemiş olan seviyelere doğru gevşiyor. Yabancı takas oranı azalıyor. Gene birkaç tane sektör endeksimize bakalım. Sektör endeksimizden gene X Gıda ile başlıyorum. X Gıda gördüğünüz gibi arkadaşlar sert satıştan sonra güzel bir düzeltme yaptı. on dört bin altı yüzde bir e, güzel direnç seviyesi var. Bunun üzerinde tutunması durumunda olumluya dönecek. Uzun vadeli yükseliş kanal içinde kanal direncine yakın seviyelerde. X Gıda'nın döviz sepeti bazlı grafiğine bakınca da arkadaşlar burası daha çok şey ifade ediyor. iki bin on üçte gördüğü tepeden sonra düşüş trendi başlamış ve şu bölgede gördüğünüz gibi bir yatay harekete girmiş. Artık dipler daha aşağıda oluşmuyor gördüğünüz gibi. Düşenin üzerine çıkılmış ve buradaki şu yükseliş devam edip şuradaki direncin yirmi yedi beş yüz D S'nin kırılması durumunda uzun vadeli al sinyali oluşturacak. İnşaat sektör endeksine bakalım. Burada da uzun vadeli yükseliş kanalı görülüyor arkadaşlar. Hemen R S I'larımıza bakalım. Bakın fiyatlar daha yukarıda.
Dip yaparken arkadaşlar R S I daha aşağıda dip yapıyor. Hem on dört hem yirmi sekiz günlükte bu negatif bir sinyaldir. Bir gizli uyumsuzluktur bu. Dolayısıyla arkadaşlar burada R S I'nin da kendi desteklerini aşağı doğru kırdığını, on dördün yirmi sekizi de aşağı doğru kırdığını görüyoruz. Bu endeks için sat sinyalidir. Temkinli olunmasını öneririm pozisyonu olanlar için. Bilişim sektörüne bakalım. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Şubat iki bin yirmide gördüğü en yükseğin üzerine çıkıldı. Burası kırk altı bin dört yüzlerden geçen bir direnç seviyesiydi. Bunun üzerinde bir, iki, üç, dört, beş gün kapattı, uzaklaştı, yukarıdan test etti. Artık kırk altı dört yüz yirmi üç bir desteğe dönüştü. Bunun artık teknik olarak kırıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla teknik olarak burada bir yukarı doğru hareket beklentisi ağır basıyor arkadaşlar ama kırk altı dört yüzün altına bir stop loss mutlaka konulmalı. Özellikle haftanın son işlem günü gördüğü en düşük seviye olan kırk beş üç yüzün altında bir stop loss bulunmalı. Bunun dışında bu sektör endeksi teknik olarak gayet olumlu gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.